Osmanlı Kültür Medeniyet'te Osmanlı Ordusu'na geldik arkadaşlarım. Evet, en kodoman yer ve ordudan da soru geldiğini biliyoruz önceki yıllarda. Hemen şöyle bakalım. Osmanlı Devleti'ne biz kara kuvvetleriyle başlıyoruz. Sonra deniz kuvvetlerinde göreceğiz sizinle. Kara kuvvetleri kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Kapıkulu askerleri ve eyalet askerleri. Biz sizle Kapıkulu tarafından başlayacağız arkadaşlarım. Ama Kapıkulu ne demek? İlk önce ondan bir bahsedelim. Gerçi biz buna benzer bir ordu Türk İslam devletlerinde de gördük. Gulemanı saray askerleri demiştik ona. Şimdi Kapıkulu ordusu ilk önce şunu bileceğim. Birinci Murat zamanında kurulan bir ordudur. Yalnız Kapıkulu ordusu birinci Murat zamanında pençik sistemiyle kurulmuştur. Buna ne diyorum? Pençi yek arkadaşım. Beşte birlik sistem demek. E bu ne demek? Savaş esirleri içerisinden beş askerden bir tane alıyorum. Dikkat ettim. Kapıkulu ordusunu birinci Murat zamanında oluşturdum. Şimdi şöyle sorular oluyor. Hocam devşirme sistemi ne zaman? Arkadaşlarım devşirme sistemine Milli Eğitim birinci Mehmet diyor. Yani Çelebi Mehmet zamanındaki Yıldırım Beyazıt'ın oğludur. Devletin ikinci kurucusu olarak da geçecek. Burada neyi uygulamışım? Devşirme. Bakın ikisi de Kapıkulu ordusunu oluşturur. Ben Kapıkulu ordusunu birinci Murat zamanında kurmuşum neyle? Pençik sistemiyle savaş esirlerim içerisinden almışım ve oluşturmuşum. beş taneden bir tane almışım. Çelebi Mehmet zamanında ise devşirme sistemiyle ne yapacağım? Kapıkulu ordusunu oluşturacağım. Neden? Çünkü Pençik'ten alıyordum ben asker beşte bir ama asker ihtiyacımı karşılamıyordu. O yüzden ne yaptım? Devşirmeye geçtim. Peki bu ne hocam? Bu şu demek. Kendi tebaam içerisindeki, yani gayrimüslim olan ve bana bağlı olan halkın içerisindeki çocuklardan, ailelerden alıyorum. Tamam ama hepsini almıyorum bu çocukları. Nasıl bir sistem? Kısaca bahsedeyim. Devşirme sistemi nasıl bir sistem? Ben gayrimüslim tebaa, gayrimüslim halk içerisinden çocukları seçiyorum küçük yaşta. sekiz ila on dört yaşları arasında çocukları seçiyorum. Küçük yaşta ne yapacağım? Onları eğiteceğim. Ama seçerken kısa olanlarını, köse olanlarını, vücudunda yara bere olanlarını almıyorum. Yani işime yarayacak gibi olan çocukları alıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü onları ben orduya koyacağım ama hepsini değil. Bazılarını da Enderun Mektebi'ne gönderip oradan da devşirme devlet adamı yetiştireceğim. Şimdi bu devşirme sisteminde bu çocukları gayrimüslim tebaayı seçme işini yapan Yeniçeri ağasına bağlı olarak çalışan turnacıbaşı. Tekrar ettim. Turnacıbaşı ne yapıyormuş? Bu gayrimüslim tebaa içerisindeki çocuklardan seçim işini yapan kişiymiş. Seçtiğim çocukları sürü adı verilen gruplar halinde İstanbul'a getiriyorum.
İstanbul'da onları eşkal adı verilen defterlere kaydediyorum. Bakın aldım çocukları, sürü adı verilen gruplar halinde İstanbul'a getirdim. Eşkal defterlerine kaydettim. Sonra Anadolu'daki Türk ve Müslüman ailelerin yanına gönderiyorum ki orada Türklüğü ve Müslümanlığı öğrensinler. Çünkü devşireceğim ya onları ben. Türklüğü ve Müslümanlığı öğrendikten sonra o ailelerin yanında bir süre yaşadıktan sonra tekrar İstanbul'a çağırıyorum bu çocukları, getirtiyorum. Bazılarını Acemi oğlanlar ocağına gönderiyorum. Yani iri yarı boylu poslu olanlarını, asker olabilecek gibi olanlarını Acemi oğlanlar ocağına gönderiyorum. Bazılarını da ki saray kısmında görmüştük, devşirme devlet adamı yetiştirdiğim Enderun Mektebi'ne gönderiyorum arkadaşlarım. Yani benim sadrazamlarım da devşirme olabiliyordu, beylerbeyi de devşirme olabiliyordu, vezirler de devşirme olabiliyordu. Bir de biliyorsun ki sadece ilmiye mensupları devşirme ya da ulema mensupları devşirme olamıyor idi bende. Peki, şimdi ben çocukları seçtim, aldım, onları getirdim, acemi olanlara koydum, asker olacaklar. Bir kısmını da Enderun Mektebi'ne koydum, devlet adamı yetiştirecekler. Yalnız şunu bileyim bakın, buraya dikkat edin. Böyle sorularda göreceksiniz arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisinden Enderun Mektebi'ne geçiş yapılabilmiştir diyecek sana sorularda. Sen de hemen şıklarda neyi bulacaksın? Acemi Oğlanlar Ocağı'nı. Yani Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan Enderun Mektebi'ne kesinlikle geçiş yapılabilmiştir. Peki, devşirmeyi anladıysam eğer, pençik ve devşirme kapı kulunu oluşturdu biliyorsunuz. Burada şuna dikkat edin. Kapı kulu adından belli. Kimin kulu? Kapının kulu. Kimin? Padişahın kulu bunlar arkadaşlarım. O zaman bunlar direkt merkez kuvveti olarak bilinirler. Mesela Yeniçeri isyanlarına ileride ben merkez isyanları da diyeceğim. Neden? Çünkü hep başkentteler. Ve direkt kime bağlılar? Padişaha bağlılar. Ve padişah aynı zamanda kulluk hakkını bunlar üzerinde kullanabiliyor arkadaşlar. Evet. Pençik ve devşirme sistemini anladıysam eğer hemen nereye geldim? Kapıkulu ordusunun bölümlerine. Piyadeler yayalar demektir. Süvariler ise atlılar demektir. Hemen biz nereden başladık? Piyadelerden. Biliyorsun zaten çocukları buraya alıyordum değil mi? Burada eğitiyorum, öğretiyorum onları. Ondan sonra acemi, ya bizim gittiğimiz, askere giderken gittiğimiz acemi birliği gibi düşün. Tamam? Orada ben silah tutmayı öğreniyorum, nişan almayı öğreniyorum. İşte e, gece eğitimleri veriyorlar. Nöbete gece gittiğinde ne yapacağını, ne yapmaman gerektiğini falan öğreniyorsun. Ondan sonra da seni usta birliğine atıyorum Tunceli'ye gönderiyor adam. Yani beni mesela muhafız olarak gönderdi. Başkasını topçu olarak gönderir. Başkasını havacı olarak gönderir. Başkasını denizci olarak. Nereden dağıttı bizi? Acemi Birliği'nden dağıttı. Dolayısıyla Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan çocuklar bu gruplara, aşağıdaki birazdan bahsedeceğim gruplara ne yapıyorlar? Dağıtılıyorlar arkadaşlar. Ve ben burada devşirme çocukların Acemi oğlanlardan Yeniçeri'ye geçerken bir törenle geçtiğini biliyorum. Bedergah ya da kapıya çıkma. Tekrar ettim. Hatta yazalım şuraya. Hangi törenle geçiyormuş? Bedergah ya da kapıya çıkma adı verilen bir törenle nereye geçtim? Yeniçeri Ocağı'na geçtim. Bunlar zaten benim asıl gücüm sayılır. Yeniçeriler arkadaşlarım. Psikopat, manyak bunlar ve evlenmeleri yasak. Peki nereye kadar evlenmeleri yasak? Kanuni dönemine kadar yasak. Yani Kanuni Sultan Süleyman Hürrem'e nikah kıyınca bunların da evlenmesini serbest bırakıyor. Bu arada Osmanlı padişahlarının da evlenmesi bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra yasaklanıyor. Evlenmesi derken resmi nikah kıyması. Çünkü orada bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım Bayezid'in eşi Timur tarafından birazcık Anadolu'da kötü bir şekilde dolaştırılıyor ve gezdiriliyor. O yüzden Osmanlı padişahlarının da evlenmesi, yani resmi nikah kıyması yasaklanıyor ama bunu Kanuni bozuyor. Kanuni resmi nikah kıyınca Hürrem'e Yeniçerilerin de evlenmesini serbest bırakıyor. Peki cebeciler. Bakın burada dikkat edeceğim. Cebeci ile buradaki cebelü her zaman karışır. Dikkat ettim, bu cebeci silah bakım ve onarımı yapan askeri birlik. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de her cuma silah bakım ve onarımı yapılır. Her cuma günü. Hala öyle mi bilmiyorum da yapılıyordu. Silah bakım ve onarımı yapan grup. Bostancılar, bunu önceden Emiri Candar olarak bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Bostancılar ise e, saray muhafızı. Sarayın bağ ve bahçelerini korurlar. Mesela Trakya'da kavun karpuz tarlasına bostan da denir. Dolayısıyla sarayın bağ ve bahçelerini de koruyor. Aynı zamanda saray muhafızı, eski adı neydi? Emiri Candar olarak da biliyorduk. Lağımcılar ise, bunu Fethi bin dört yüz elli üçü izlediysen görmüşsündür. Tünel kazıyorlar arkadaşlar. Tünel kazarak çok önemli kale kuşatmalarında özellikle ne yapmaya çalışacaklardır? E, düşmanın kalesinin dibine yerin altından ulaşıp dinamit koyup o kaleyi patlatmaya çalışacaktır. Fakat bu çok tehlikeli bir iş olduğu için her kale kuşatmasında, her savaşta kullanmıyorum lağımcıları. Çok önemli savaşlarda kullanıyorum. Neden tehlikeli? Düşmanın da öyle bir birliği var. Yani o da seni tespit etmeye çalışıyor lağımcıların nerede diye. Dolayısıyla önce o seni bulursa o sana koyar dinamiti. Bu yüzden ne yapıyorum? Her kale kuşatmasında, her savaşta lağımcıları kullanmıyorum. Şehit olma ihtimalleri çok yüksek çünkü. Humbaracılar ise, e, humbaracı ocağını ben aslında size daha ileride de göreceğim. Mesela Fransa'dan getirdiğim bir uzman var, Comte de Bonneval diye. O Comte de Bonneval humbaracı ocağını ıslah edecek ve ıslah edilen ilk askeri teşkilat olacak bu arkadaşlar. Birinci Mahmut zamanında, gerileme döneminde yani. Dolayısıyla e, orada da göreceğim humbaracı ocağını ve tabii ki e, bu ocağın ıslah edilmesi sayesinde ben Avusturya ve Rusya gibi iki tane de devleti yenebileceğim. Tabii ki sadece bunun ıslah edilmesinden dolayı değil, aynı zamanda İsveç'te yardım edecek bana bin yedi yüz otuz altı ve otuz dokuz yılları arasında. Kısaca neyi bildim burada? Şu an neyi bilmem lazım? El bombası ve havan topu yapan askeri birlik arkadaşlar. Humbaracılar el bombası ve havan topu yapan askeri birlik. Evet, topçular zaten adından belli oldu ve top arabacıları da yine piyadeler kısmındandır. Peki geldim süvarilere, yani Atlılara. Atlılar sipah ve silahtar. Bunları aslında ben saray kısmında, sarayın birun kısmında yaşarlar diye söylemiştim size ve şöyle de bir adı vardı. Altı bölük halkı da diyordum ben bunlara. Neden? Altı bölüm halinde oluşuyorlar. iki, dört, altı. Sipah ve silahtar padişahın çadırını korurdu. Sağ ve sol garipler hazinenin başındalar ama garipler demiştik. Hazineyi korurlar. Sağ ve sol ulufeciler ise sancağı ya da bayrağı koruyorlardı. Bunların hepsine birden ne dedim? Altı bölük halkı dedim ve sarayın, tekrar ediyorum, birun yani dış kısmında yaşayan birlikler idi. Şimdi çok karıştırılan bir şeyden bahsedeyim size. Ee, mesela sorularda der ki aşağıdakilerden hangisi işte üç ayda bir ulufe alır der. Yeniçerileri işaretliyor hemen mesela. Arkadaşlar tabii ki doğru, Yeniçeriler alıyor ama sana şunu söyleyeyim. Kapıkulu askerlerinin hepsi. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kapıkulu askerlerinin hepsi devletin hazinesinden üç ayda bir ulufe alırlar. Tekrar ettim. Kapıkulu askerlerinin hepsi devletin hazinesinden üç ayda bir ulufe alırlar. Ve yine bu askerlerin hepsi her padişah değişikliğinde cülüs de alırlar. Yani bu bahşiş de biliyorsunuz Pavlov'un köpeğine benzetmiştik. Zil et salya, zil et salya, sadece zil salya. Bağlılığı arttırmıştım. Verdim parayı, bağlı kal. Verdim parayı, bağlı kal. Ama bir saatten sonra Yeniçeri Ocağı ve Kapıkulu askerleri bozulacağı için, yani kalitesiz ve gerçekten eğitim almayan insanlar da Kapıkulu askeri olacağı için, ki bunu almak için asker olacaklar biliyorsunuz, değil mi? Bunu almak için asker olacaklar. O yüzden bunu alabilmek için de sürekli isyan edecekler. Yani ne zaman alabiliyordu çünkü? Padişah değiştiğinde alabiliyordu. E her padişah değiştiğinde ben bahşiş alıyorsam bu bozulan birlikler ne yapar? Padişah değişsin diye sürekli isyan eder ki biz onlara merkez isyanları ya da Yeniçeri isyanları da diyeceğiz. Duraklamanın sebeplerindendir. Ordu kısmında oraya geldiğimizde tekrar bahsedeceğiz. O zaman buraya dikkat ettiğimde bunların ikisi de hazineden verilir. Yani devletin hazinesinden kapıkulu askerlerin tamamına. Dolayısıyla sana şöyle soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi e, cülüs, hangisine cülüs bahşişi verilmez? Ne arayacağım biliyor musunuz şıklarda? Eyalet askeri aramam lazım bir tane. Tımarlı sipahi aramam lazım, yaya müsellem aramam lazım, akıncı, beşli, deli, gönüllü, azap, bunlardan aramam lazım. Bunlar eyalet askeri olduğu için, yani taşrada olduğu için bunlara maaş verilmez. Bunlara toprak geliri verilir arkadaşlarım. O yüzden devlet hazinesinden maaş almaz bunlar. O yüzden ona dikkat etmem gerekiyor ama bunlar alıyor. Peki Ulufe'nin e, Daha önceki adı neydi? Hani gulam askerlerine, Gulamhanı Saray askerlerine verdiğim yine maaş. Orada da bistegani diyordum. Unutmaman gerekiyor. Bunlar hazineden hepsine veriliyor. Dikkat ettim. Geldim eyalet askerlerine. Evet. Başkentte olmayan askerler bunlar arkadaşım. Tabii geri hizmette olanları falan da var da onları daha sonraki dersimde göreceğim. Tımarlı sipahiler. Bir önceki ders bahsetmiştim aslında ama tekrar bahsedeyim. Tımar sistemi neydi? Tımar sistemi başarılı bir ordu komutanına ya da devlet adamına. Mesela benim dedim değil mi? Bir savaşta başarı göstermişim ya da başarılı bir memurum, devlet adamıyım. Padişah bana bir bölgeden, yani Anadolu ve Rumeli'deki tımar topraklarından vergi toplama görevini verir. Van'a gittim diyelim. Değil mi? Ben o bölgeden her türlü vergiyi toplarım devlet adına. Ya da başka bir deyişle şöyle de diyebilirim. Padişahın yürütme yetkisini tımar topraklarında kullanan kişi benim. O zaman tımar sistemi merkeziyetçi yapıyı arttırmıştır duraklama dönemine kadar ya da on yedinci yüzyıla kadar. Bunun sebebinden bahsetmiştim ama tekrar bahsedeceğim arkadaşlarım. Şimdi beni gönderdi, padişahın yürütme yetkisini kullanarak vergileri topluyorum. Evlenenden, bekardan, dul kadından, yel değirmenlerini kullananlardan bile resmi asiyap vergisini ben topluyorum arkadaşlarım. Ve topladığım vergilerden bir kısmını kendi cebime alıyordum. Yani maaşımı ayırıyordum ben, değil mi? Kalan kısmıyla devlete cebellü denilen atlı askerlerden besliyordum. Şimdi tımar topraklarının başında ben varım. Tımarlı sipahi. Beslediğim askere ne denir? Cebelü. Neredeyim ben? Merkezde değilim. O zaman ben eyalet askerleri içerisindeyim yalnız. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. on yedinci yüzyıla kadar dedim ya merkeziyetçi yapıyı arttırır diye. on yedinci yüzyıldan itibaren devletin başında küçük yaşta çocuklar, kadınlar ve kafesten gelen akilane olmayan padişahlar var. O yüzden ben şöyle şeyler yapabiliyorum. Van'dayken ben nasıl olsa devletin başında birinci Mustafa gibi deli bir padişah var deyip halka ağır vergiler yükleyebiliyorum arkadaşlar. Neden? Cebime ayıracağım parayı daha da arttırmak için. Dolayısıyla ben halka ağır vergiler yüklediğim için halk topraklarını terk ediyor ve isyan ediyor. Buna da Celali isyanları diyeceğiz. Halk toprağını terk edip isyan edince şehre göç ediyor. Yani benim tımar sistemim duraklama döneminde bozuluyor ve bir asker açığım oluşuyor. Ben bu tımarın bozulmasıyla oluşan asker açığını kapatabilmek için duraklama döneminden itibaren şu ismi verdiğim Sarıca Sekban adı verdiğim, tımar bozulunca Sarıca Sekban adı verdiğim ücretli askerlerden almaya başlıyorum. Asker açığımı kapatmak için. Fakat duraklama döneminde devletin kasasında çok para olmadığı için Sarıca Sekbanlardan da çok alamıyorum. Sarıca Sekbanlardan da çok alamadığım için burada oluşan asker açığını kapatmak amacıyla, tımarın bozulmasıyla oluşan asker açığını kapatmak amacıyla özellikle üçüncü Murat'ın oğlunun sünnet düğününden itibaren önüme gelen herkesi, önüme gelen herkesi Yeniçeri Ocağı'na alıyorum. Yani acemi olanlarda yetişmiş mi yetişmemiş mi diye bakmıyorum. Önüme gelen herkesi ne yaptım? Yeniçeri Ocağı'na aldım. Peki bu önüme gelen herkesin Yeniçeri Ocağı'na girmek istemesinin sebebi ne olabilir? Tabii ki bunlar olabilir. üç ayda bir maaş alması ve her padişah değişikliğinde cülüs alması. O zaman bu önüme gelen herkes, buraya giren herkes tımarın bozulmasıyla ben asker açığını kapatmaya çalışırken ne yapmışım? Orduyu bozmuş. Bunlar ne yaptı? Bunları alabilsin diye sürekli isyan ettiler. Şöyle bir çıkarımda bulunabilirim o zaman. Tımar sisteminin bozulması ile kapıkulu askerlerinin sayısı artmıştır. Bir, tekrar ettim. Tımar sisteminin bozulması ile kapıkulu askerlerinin sayısı artmıştır. Bu kesin ve net. Bu yorumları yaptıracak sana. İkinci çıkarımım ise tımar sisteminin bozulması ile hazine giderlerim artmıştır. Sebep? Buraya giren herkes bundan alacak. Bunlar nereden veriliyor? Hazineden veriliyor. O zaman benim tımar sisteminin bozulmasıyla hazine giderlerim de kesinlikle artmıştır da diye biliyorum arkadaşlar. Umarım buraya kadar sorun yoktur. Şimdi şöyle devam edeyim. Yaya ve müsellem. İşte yaya, bu da müsellem atlı anlamı. Bak bu da atlı anlamına geliyor. Bu da atlı, cebelü de atlı anlamına geliyor. Sipahi de atlı anlamına geliyor arkadaşlar. Tamam? Yani bana şöyle diyebilir, o yüzden atlı asker anlamına gelen çok kavram olduğu için tımardan yetişen atlı asker hangisidir deyip bir sürü atlı asker anlamına gelen şık oluştururum sana. Senin neyi araman lazım? Tımardan yetişen atlı askere ne demişim ben? Cebelü demişim ve şunu tekrar ediyorum, unutma. Tımar sistemi duraklama dönemine kadar merkeziyetçi yapıyı arttırmıştır ama daha sonradan bozulmasında da etkili olmuştur. Yani daha da bozulmasında etkili olmuştur. Ülkenin başında kalitesiz kişiler olduğu için. Evet. Yaya ve müsellem, yaya ve atlı Orhan Bey zamanında oluşturuyorum ama Şimdi bak Orhan Bey zamanında bir düzenli ordu kurmuşum ki ilk düzenli ordum benim. Yaya ve müsellem. Fakat birinci Murat zamanında, yani Orhan'dan sonra gelen padişah, birinci Murat zamanında Yeniçeri Ocağı'nı kurduğum için yaya ve müsellemin önemi azalıyor ve geri hizmete düşüyor arkadaşlar. Tekrar ettim. Yeniçeri Ocağı'nı kurduğum için yaya ve müsellemin önemi azalıyor ve geri hizmete düşüyor. Ne yapacak geri hizmette? Ordunun yolunu önünü açan birlik haline gelmiş. Ama yine de nereye yazdık? Baştan merkez kuvvetiyken ne olmuş? Önemi azalınca eyalet askeri olmuş, ordunun yolunu açan. Evet. Akıncılar ise bunu çok gördük. İslamiyet öncesi Türklerdeki yelmede de görmüştük. Keşif birliği anlamına geliyordu akıncılar. E, bir bölgeye ben gerçekten sefere gitmeden önce bunları gönderiyordum. Ya da savaşlarda da öncü birliğim idi benim. Akıncılar arkadaşlar. Evet. Beşliler ise bakın pençik sisteminde savaş esirleri içerisinden beş taneden bir tane alıyordum değil mi? Beşliler ise savaş anında alıyorum. Mesela atıyorum Karamanoğulları ile savaşıyorum diyelim. Frenk Yazısı Savaşı'nı yapıyorum diyelim. Değil mi? Ben Karamanoğulları ile savaşırken o anda askere ihtiyacım oldu. O bölgedeki Türk ve Müslüman ailelere gidip ne yapıyorum? Fark etmez Türk ve Müslüman olması da. Ne yapıyorum? Genelde Türk ve Müslümanlara yapıyorum. Gidip ailenin içerisinden bir yetişkin, eli silah tutan bir genç alıp onu orduya katıyorum. Bu da beşler oluyor. Bunu savaş anında yapıyorum. Ona dikkat etmem gerekiyor. Evet, deliler ise Osmanlı tokatçılarıdır arkadaşlar. Deliler ise Osmanlı tokatçılarıdır. Bundan da bahsetmiştim ama şöyle diyeyim. Bu da öncü birliğimdir. Düşmana korku salmak amacıyla en önden salarım bunları ve genelde ayı postu falan giydiririm ve hiç kılıç falan hiçbir şey yok bunların elinde. Miğfer hiçbir şey yok. Koşarak düşmanın üzerine gider, tokat atarak gider arkadaşlarım. Adamın burnunu ağzını dağıtmak için. Neden? Çünkü küçük yaştan itibaren bunlar mermere vurarak elleri nasır tutulmuş ve her gün böyle bir beş altı saat çalışmışlar. Amacım düşmana korku salmak. Tamam, buna dikkat etmem gerekiyor. Ee, fakat bunları da her savaşta kullanmam lağımcılar gibi. Neden? Bunların da şehit olma ihtimali delilerinde yüksektir arkadaşlar. Dediğim gibi düşmanın moralini bozmak istiyorum. Delilerin de amacı bu. Ve hatta şöyle de diyebilirim bak. Şu akıncılar ve deliler için şu kelimeyi de kullanırım. Serden geçti. Evet. Akıncılar ve deliler için serden geçti ünvan gönüllüler için de kullanılabilir. Onu da ekleyeyim. Ne demek bu? Vatan için başından bile vazgeçti anlamındadır arkadaşlarım. Onların da ne kadar yürekli olduğunu gösteren bir kelimedir. Gönüllüler ise yine Müslümanlardan alınıyor. Gönüllü asker bu adından zaten belli. Bekar Müslümanlardan alıyorum genellikle. Sakalar bu da adından belli. Böyle bir su çeşidi de var zaten. Ee, ordunun su ihtiyacını karşılarlar arkadaşlar. Tamam mı? Sakalar ordu. Yalnız Ordunun su ihtiyacını karşılar. Hocam savaşmıyor bunlar, savaşıyor. Mesela sana şöyle bir örnek vereyim. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bin altı yüz seksen üçte ikinci Viyana kuşatmasına giderken ordunun bütün birliklerini almıştır yanına. Evet, bunlar su dağıtıcı ama ikinci Viyana kuşatmasında direkte savaşmışlardır da buna da dikkat etmek gerekiyor. Turnalar ordu içi haberleşmeye bakar ki Tatarlar da bu işi yapar arkadaşlar. Ordu içi haberleşmeye bakar, Tatarlar da bu işi yapar. Turnalar, bunda bir kuş çeşidi var, oradan tut aklında. Azaplar ise yine bekar Müslümanlardan alınan yine gönüllü askerlerdir azaplar. Bunlar da önden saldıranlardan sayılabilir arkadaşlar. Evet. Buraya dikkat ettiğimde soru tipim şu olacak. Hazineden maaş almaz dediğinde dört tane buradan verecek, bir tane buradan verecek arkadaşım. Tamam, buna dikkat etmem gerekiyor. Ee, şöyle derse ordunun kalabalık kısmı değildir derse kapıkulu askerleri diyeceğim. Bunu günümüzdeki rütbesi burada olanlara benzeteceğim. Subaylara benzeteceğim. Okul mezunlarına benzeteceğim yani. Tamam. Dolayısıyla şunlara göre sayısı kapı kullarının daha azdır. Ama bunların eyalet askerlerinin sayısı daha fazladır. Ve bu eyalet askerlerine ben maaş vermiyorum. Ne veriyorum? Toprak geliri ayırıyorum. Tekrar bir şeyden bahsettim. Tımarın bozulması ile kapı kullarının ya da yeniçerilerin sayısı arttı. Bu yorum yapmıştık. Tımarın bozulması ile hazine giderlerimde kesinlikle ve kesinlikle artmış idi arkadaşlar. Evet. Biz sizle ordunun kara kuvvetleri kısmına baktık. İleride tekrar da bahsedeceğiz zaten bunlardan. Özellikle toprak sistemi kısmına tekrar bahsedeceğim arkadaşlarım. Biz bundan sonraki dersimizde sizle deniz kuvvetlerinden devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuşumdur. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.